Selam dostlar, yeni bir videonun hepinize merhabalar. Kasım indirimlerinde fiyatı 1250 TL'lere kadar inen Redmi Watch 5 Active arkadaşlar sizler için kutusundan çıkaracağız. İlk izlenimleri sizlerle paylaşacağım ve bu cihazı bir süre kullandıktan sonra gene kullanıcı deneyimlerimi sizlerle paylaşmak için karşınızda olacağım. Tabii ki videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu cihaz hakkında da yorumlarınızı gene aynı şekilde benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi ürünü kutusundan çıkaralım ve ilk karşılaşmayı birlikte yaşayalım. Şöyle ürünü ilk bıçak darbesiyle kutusunu açalım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar açıldı. Artık buna gerek kalmadı. Şöyle bıçağımızı bırakalım. Şu şekilde arkadaşlar burada bir çekme şeyi var. Evet, <laughs> geri gitti. Şu şekilde çekiyoruz ve ürünümüz çıkıyor. Kutunun içinde başka bir şey yok. Şöyle arkadaşlar nereden açacağız? Şuradan arkadaşlar şöyle hemen kitapçıklar bizi karşılıyor ki bunu hiç okumadığımızı söyleyebilirim. Bilmiyorum siz okuyor musunuz? Ondan sonra şöyle nasıl çıkıyor? Evet, şuradan arkadaşlar ürünün şarj aleti çıkıyor ki muhtemelen Mi Band 8 ile de uyumlu olan ve Mi Band 9'un da kutusundan çıkan kabloyla aynı kablo ki bu kablo arkadaşlar özellikle Mi Band 9 ile birlikte artık hızlı şarj özelliğini de desteklediği için bu tarz akıllı bileklik ve AkıllıSaat ürünlerini gerçekten doğru adaptörü hızlı bir şekilde şarj ediyor. Bunu da zaten kullanıcı deneyiminde şarj noktasını sizlerle paylaşacağız. Evet. Onun dışında şöyle başka nasıl açılıyor? Şuradan mı açılıyor ki? Şöyle açamadım. Ya bu ürünleri kutusundan çıkarmak da zor oluyor. Şöyle çıkaralım. Evet. Şu şekilde çıkarıyoruz. Artık kutuda da başka bir şey kalmadı sanırım. Evet, şu şekilde poşetini bir açalım. Evet arkadaşlar. Şöyle ilk defa karşımda bir ürünün böyle koruyucu jelatini gibi var ki bu ekran koruyucu değil, üzerinde bir takım yabancı şeylerin yazdığı bir koruyucu gibi arkadaşlar. Şunu şöyle açacağız. Devamında arkadaşlar kordonu birazcık daha kalın bir kordon arkadaşlar. Tabii ki klasik olarak da hep siyah kordon çıkıyor. Şu şekilde arkadaşlar arkasında şarj pimleri ve sağlık uygulamalarını denetleyebilmek için bu şekilde sensörlerimiz var. Ürüne şöyle bir şarj verelim. İlk ekran açalım arkadaşlar. Bir powerbank'imi alıp geliyorum. Bu cihazda arkadaşlar ekran kasa oranını gerçekten birazcık şaşırtıcı ve çok da hoş bulmayabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok kalın bir ekran var ki Xiaomi HyperOS diyor. 66'lık da bir şarj varmış içinde. Evet. Şu şekilde arkadaşlar alttan baktığınızda kalın bir yanak var ki yanları bir şey demiyorum ama alt taraf biraz kalın arkadaşlar ve AMOLED ekran olmadığı için de görüntüler birazcık daha böyle çözünürlüğü düşük gibi. Evet, şu Türkçe diyor. Evet, şu şekilde artık Mi Fit uygulamasıyla bu cihazı kurabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk izlenimleri ve ilk karşılaşmaları sizlerle bu videoda paylaştık. Bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu ürünü de gene aynı şekilde Kasım indirimlerinden satın almak için de size bir indirimli link paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın.